üç milyon mil kareden fazla bir alanı kaplayan Amazon, uçsuz bucaksız bir bölgedir. üç milyon hayvan türüne ve üç binden fazla bitki türüne ev sahipliği yaparak gezegenin rakipsiz biyolojik çeşitlilik merkezi konumundadır. Bu evcilleşmemiş diyarda tuhaf fenomenler ve keşiflerle karşılaşmak olağan bir durum. Eğer siz de Amazon yağmur ormanlarının sırlarını keşfetmeye hevesliyseniz doğru yerdesiniz. Amazon yağmur ormanlarında saklı üç yeni korkunç Amazon keşfini ortaya çıkarırken bize katılın. bir. Peanut Head Bug. Sırada fıstık kafalı böcek olarak bilinen garip görünümlü bir böcek var. Benzersiz görünümü sayesinde o gözden kaçırılması zor bir yaratık. Kafası tıpkı bir fıstığa benziyor ama fıstık şeklindeki kafa sadece gösteriş için değil. Onlar akıllıca kılık değiştirme yeteneklerini kullanarak avcılardan kendilerini koruyorlar. Daha da ilginç olan şey fıstık kafalı böceklerin cephaneliklerinde gizli bir silah var. Bir savunma taktiği olarak kötü kokulu bir madde salgılayabilirler. Ama hepsi bu kadar değil. Fıstık başlı böceğin kolunda veya daha doğrusu kanatlarında başka bir hızlı kurnazlık numarası var. Daha büyük ve daha korkutucu bir böcek izlenimi vererek potansiyel tehditleri caydıran bir çift büyük sahte göze sahipler. Son olarak alışılmadık görünümlerine rağmen fıstık başlı böcekler ekosistemlerinde hayati bir role sahiptir. Bitkilerin büyümesine ve gelişmesine yardımcı olan tozlayıcılar olarak çalışırlar. iki. Halka şeklindeki hendekler. Brezilya Amazon'unda bir dizi halka şeklinde devasa hendek bulunuyor. Bunlar şu anda bölgeyi kaplayan yağmur ormanlarından çok daha öncesine dayanıyor ve Peru'da bulunan Nazca çizgileriyle benzerlik gösteriyor. Ancak amaçları bugüne kadar gizemini koruyor ve arkeologları şaşırtmaya devam ediyor. Elbette bu hendeklerle alakalı çok sayıda teori de etrafta dolaşıyor. Bazıları bunların gömülü alanlar olabileceğine veya bir savunma biçimi olarak hizmet ettiğine inanıyor. Ancak gerçek anlaşılması zor olmaya devam ediyor. Hatta ortalıkta dolaşan bir Wilder teorisi bile var. Bazıları bu halkaların orman büyümeye başlamadan önce iniş yapan U F O'ların bıraktığı izler olabileceğini öne sürüyor. Akıllarda kalan bir soru da eski insanların bu halkaları nasıl yaptıkları. Bunun cevabı da aynı şekilde belirsizlikle örtülü. Bu halkaları yapmak için gerekli aletlerin inşa edildikleri dönemde var olduğuna dair somut bir kanıt bulunmuyor. Sonuç olarak bu eski yapılar bize Amazon'un kalbinde saklı sırları hatırlatarak gizemini korumaya devam ediyor. üç. Arapayma. Amazon ormanlarındaki korkunç keşifler listemiz arapayma olmadan tamamlanamazdı. Arapayma, gezegendeki en büyük pullu tatlı su balığıdır. Şimdiye kadar kaydedilen en büyük arapayma iki yüz kilogram ağırlığında ve dört buçuk metre uzunluğundaydı. Ama bu balığın daha da büyüleyici yanı inanılmaz savunma mekanizmasıdır. Vücudu piranalar gibi korkunç yırtıcılara karşı doğal bir kalkan görevi gören sert mineralli pullarla zırhlanmıştır. Bu pullar o kadar dikkat çekicidir ki bilim insanları bunları kurşun geçirmez zırh oluşturmak için kullanma fikrini bile araştırmaktadır.
Yani anlayacağınız bu balık gelecekteki koruma teknolojisi için potansiyel bir ilham kaynağı. Arapaima'nın bir başka şaşırtıcı özelliği daha var. Çoğu balık türünün aksine onlar aslında hava soluyabiliyor. Her beş ile on beş dakikada bir temiz hava almak için yüzeye çıkmaları gerekiyor. Bu yetenek bir yönden bir hediye olsa da aynı zamanda bir lanet de. Çünkü balıkçılar bu davranışları nedeniyle bu balığı kolayca yakalayabiliyor. Üstelik arapayma sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda oldukça lezzetli. Tek bir balıktan önemli miktarda lezzetli et elde edilebiliyor. Bu da onu yerel halk arasında aranan bir av haline getiriyor.